Engellilerin Şahitle İmtihanı. Yazan ve seslendiren Burak Sarı. Burak Burak Sarı et gmail nokta com. Yaşadığımız toplumda fiziksel bir engele sahip olmayanların engellilere kendi kafasındakileri dayatmaları devamlı bir hale geldi. Aylarca çeşitli şekillerini eleştirdiğim ayrımcılık vakaları tam bir kronik hastalık haline geldiği için sürekli yaşanan ayrımcılık örneklerini gündeme getirmek zorunda kalıyorum. Dergimizin her yeni sayısı hazırlanırken farklı bir şeyler işleme hissiyle doluyorum. Ancak sürekli maruz kalınan aşağılanmanın çeşitli şekilde örnekleri yaşandığından onları işlemeden geçemiyorum. Bu sayıda da aklımda farklı bir konu olmasına rağmen yeni yaşanan bir olay beni yine zevkine bakmaya mecbur kaldığımız bir ayrımcılık türünü işlemeye itti. Bu örnek fazlasıyla dozajı yüksek, sadece moralimizi değil, bütün zamanımızı ve enerjimizi tüketen bir vaka. Bu satırı okuduğunuzda belki sen iyi misin oğlum? Hiç ayrımcılığın dozajı olur mu? Okuyucuya biraz saygı duy ve yazılarını ayık olduğun bir zaman yazmaya tenezzül et diyebilirsiniz. Fakat her yazımda olduğu gibi bu yazıyı gayet dingin ve tüm dikkatimin yerinde olduğu bir zamanda kaleme alıyorum. Evet, ayrımcılığın da dozajı ve çeşitleri var. Yani ayrımcılık deyip geçmeyin. Onların da kendi içerisinde bir hiyerarşisi var. Ruh halimi daha fazla sorgulatmadan ve küfür sağanağına maruz kalmadan olayı şöyle örnekleyeyim. Mesela yolda yürürken bir teyzenin "Vah yavrum, ne kadar da yakışıklıymış" demesi ya da kendi evrimini tamamlayamadığının farkında olmayan bir dengesizin "Senin sahibin nerede?" demesi bireysel bir ayrımcılık türüdür. Bu tür durumlarda malum şahısa hak ettiği cevabı verip şutlarsın. Etkisi bir kahkaha sağanağı ya da bir günlük melankoliden ibarettir. Ama dozajı yüksek vakalar yukarıda saydıklarımızı bile mumla aratır durumdadır. Bunlar genellikle kamusal içeriklidir. Şöyle ki anayasada eşit vatandaş statüsünde yer almana rağmen erişilebilir bir şekilde oy kullanamamak, tüm bilgi ve yeteneğine rağmen bazı konservatuarların kapısından sınava bile giremeden geri çevrilmek gibi.
Bugün ele alacağımız konu bu türden ve artık bıkkınlık getirmiş iğrenç bir tutum. Evet, bütün körler kemerlerini bağlasın. Şimdi uçuş vakti. Hepimizi sinirden havalara uçuran bir durum. Banka, noter gibi kurumlarda yaşatılan şahit işkencesi. Bu ayrımcılık biçimi kendi kategorisindekilere parmak ısıtacak kadar özel niteliklere sahip. Bir kere hem kamusal hem bireysel. Kamusal çünkü borçlar kanununa göre şahit uygulanması zorunlu değilken belli kurumlar ve hatta aynı kurumların farklı şubelerinde tavır değişikliği oluyor. Örneğin bir bankanın şubelerinin birinde uygulanıyor, diğerinde uygulanmıyor. Bireysel çünkü çoğu zaman kurumda bile şahit istemek zorunlu olmadığı halde ilgili personel şahit dayatabiliyor. Şimdi olayı gözümüzde canlandıralım. Krediye ihtiyacımız oldu. Bizi kendimizden çok düşünen sermaye zaten kredi için her türlü kolaylığı sağlar. Malum ya, her gün televizyon reklamlarıyla evlerimizin içine, telefonlar aracılığıyla beynimize girer. Ve hatta iş yerlerimize kadar gelerek kredi kolaylığı sağlayacaklarını düşündürürler. Siz de bu düşüncenin rahatlığıyla günümüzde zorunluluk haline gelmiş olan krediye başvurmak için kolları sıvadınız. Nasıl olsa hemen hallederim diye iş yerinizden bir saatlik izin ve bir maaş bordrosu alarak koyuldunuz banka yoluna. Banka kapısında engellileri çok düşündüklerini kanıtlayan bir karşılamaya maruz kalırsınız. Güvenlik görevlisi işleminizi sordu ve bankanın körlere bir lütfu olarak sıra bekletmeden sizi ilgili birime aktardı. Siz bireysel departmanındaki şık ve kibar hanımefendiye kredi çekmek istediğinizi söylediniz. Bunun üzerine hanımefendinin sesindeki kibarlık ifadesi yerini ağlamaklı ve yapmacık kırık bir sese bıraktı ve bir dilenciyle muhatap olurcasına size yanınızda bir şahit getirmenizi söyledi. Tabii ki önce okuma yazma bilip bilmediğinizi sormayı unutmadan. Siz bu durumun yönetmelikte olmadığını, yönetmeliğin sadece isteyenler için şahit uygulamasından yararlanabileceğini belirtseniz de arkadaş Nuh der, peygamber demez.
Şahit getirmediğiniz takdirde işleminizi yapamayacağını söyler. Siz saatlerce cebelleşirsiniz. Sonuçta ya krediden umudu keser, ya şahit dayatmasına boyun eğer ya da inatla mücadele ederek şahitsiz işleminizi tamamlarsınız. Yani en azından süre ve moral açısından umduğunuzun on katı yıpranacağınız kesin. On yıllardır körler, yukarıda belirttiğim örnek kurgunun şeytanın aklına gelmeyecek türlerini bizzat yaşadılar. Bu konuyu bu sayıda ele almamın nedeni bir arkadaşın başına gelen yeni bir olaydır. Fakat arkadaşı şahsen tanımadığım için örnekleri kendi başıma gelen olaylardan vermek istiyorum. Bir insana cinnet geçirtebilecek kadar iğrenç bir durum başıma fazlasıyla geldi. Fakat ben burada en vurucu olan dört tanesine değineceğim. Birinci örneğim, yıllar önce Garanti Bankası'nda yaşamış olduğum bir olay. Telefonla kredi başvurusunda bulunmuştum ve krediye onay çıktığına dair bir telefon geldi. Ben bankanın yolunu tuttum. Bana şahit getirmem gerektiğini söylediler. Ben de Borçlar Kanunu yönetmeliğinde şahit olayının müşterinin istediği takdirde uygulanabilecek bir yöntem olduğunu söyledim. Yetkili, şahit getirseniz ne olacak? Şahit olabilecek kimse yok mu? Gibi saçmalıklar gevelemeye başladı. Ben de yönetmeliğe göre konuşuyorum ve şahit bulup bulamayacağım sizi ilgilendirmez dedim. Bunun üzerine bizim kendi hukuk birimimizin kurallarına göre şahit getirmeniz gerekiyor. Ayrıca iki hafta önce bir görme engelli müşterimiz kredi kullandı ve şahit uygulamasını kabul ettiğini söyledi. Şahit getirmediğiniz takdirde krediyi kullanamazsınız dedi. Ben de gerek ses tonumu gerek fiziksel hareketlerimi sertleştirerek saatlerce beklerim ben de burada ya da beni hukuk biriminizle görüştürün dedim. Biraz sonra bana krediyi kullandırabileceklerini, hukuk birimlerinin kendi iç tüzüklerini Borçlar Kanunu'nun yönetmeliğine göre düzenlediklerini söylediler. Hatta tüzüğün son halini de okudular. Ben kredimi çekebildim. Ama yıpranan sinirlerim, boşa harcanan saatlerim ve kredi ödemeleri faizleriyle birlikte yanıma kar kaldı. İkinci olayım daha hazin ve ilkenin kalemine göre mizahi bir vaka. Bir gün iş yerime postacı geldi. Şahsıma özel bir belge getirdiğini söyledi. Ben de tamam, nereye imzalayacağım dedim. Amca gayet kendinden emin bir tavırla hayır, sen ama olduğun için bir şahit olmadan teslim edemem dedi.
Yahu amcaya yönetmeliği anlatıyorum, anlamıyor. Ara şefine sor diyorum, yok. yirmi dakika falan cebelleştik. Sonunda dedim ki amca kağıt nerede? Burada diye elime doğru yönlendirdi kağıdı. Ben de elinden çektim aldım. Kağıdı o bir tarafından tutuyor, ben bir tarafından. Bağrışmalarımızı duyan bir arkadaş geldi. Olay büyümesin diye şahit oldu. Böylece amca muradına ermiş oldu. Üçüncü örneğim bir noter vakası. Noterde bir işim olduğu için iş yerime sabah bir saat gecikeceğimi söyleyerek izin aldım. O zaman özel sektörde çalıştığım için izin problemi yaşanıyordu. Neyse, ben sabah notere gittim ve günün kabusu. Şahit olmadan işlem yapmayız durumu anlattım ve yarım saat cebelleştim. Bunun üzerine kendilerinden sorumlu olan kişinin gelmediğini, o gelince belki kabul edilebileceğini söylediler. Yapacak bir şey yok. El mahkum, iş yerini arayarak iznimi uzattım ve başka bir notere gittim. Orada hiçbir sorunla karşılaşmadan işimi hallettim. Diğer noterde yaşadığım durumu anlattım. Onların şahit dayatmasının suç olduğunu belirttiler. Son örneğim olayın bittiği yer. Eller gider Mersin'e, biz gideriz tersine diye bir atasözü var ya, tıpkı bu duruma uyuyor. Biz şahit dayatmasından bıkmışken bu sefer de köre kredi vermiyoruz olay çıktı. Maaşımı aldığım Halkbank'a kredi için başvurmaya gittim. İlgili bölüm siz mi çekeceksiniz dedi. Ben de evet dedim. Görme engellilere kredi vermediklerini söyledi. Olaya ne kadar tepki göstersem de tavırları değişmedi ve güvenlik yoluyla kapı gösterildi bana. Bunun üzerine bankanın genel müdürlüğüne telefon açtım ve yapacak bir şeyleri olmadığı yanıtını aldım. Bu konu hepimizin bildiği üzere gruplarda da fazlasıyla tartışıldı. Hatta imza kampanyası yapıldı ama değişen bir şey olmadı. Körler Federasyonu'nun Bankalar ve Noterler Birliği'nden almış olduğu kullanıcı istemediği takdirde şahit uygulamasına zorlanamaz yazısını bankanın şube müdürüne götürdüm. Aldığım cevap Türk filmlerinden fırlayan bir ses tonuyla benim de görme engelli yakınım var ve dalga geçer gibi siz yasaları benden iyi biliyorsunuz oldu.
Öyle adamlar köre kredi vermiyoruz diyecek kadar kendilerini aşmış. Ben şahide zorlanamaz belgesi götürüyorum. Tüm körlerin kabusu olan bu durum bir an önce çözümlenmeli. Bu duruma maruz kaldığınızda dayatmayı kabul etmemek çok önemli. Direttiğimizde yüzde doksan galip çıkabiliyoruz. Bununla birlikte engelli örgütleri tarafından Bankalar ve Noterler Birliği'nin kararı ilgili kurumlara ulaştırılmalı. Sanırım bu konunun kesin çözümü bu tarz dayatmalarda bulunan personele yaptırım uygulanması. Yaptırım uygulayacak mekanizmalardaki yetkililer de genellikle toplumdaki engellilere yönelik ön yargıyla kodlandıkları için bu iş başka başka baharlara kalacak gibi. Yine de bu işin çözümü körlerin dirayetiyle olacaktır. O zaman ne diyoruz? Çok eğleneceğiz.